Evet, sarı nokta hastalığı çağımızın hastalığı. Her geçen gün artıyor ve çok ciddi şekilde artıyor. Peki bununla ilgili en son gelişmeler nelerdir? Şimdi ben bunu bir kere 3 gruba ayırıyorum. Birincisi kuru tip grubu. Bir şey yapmaya gerek yok. Ayırmak lazım. Ne iğne yapıyoruz ne başka bir şey yapıyoruz. Bir diğer grup ise iğne yaptığımız. Bu iğne yapılan hastalar artık sıkılmış durumdalar. Çünkü sürekli iğne, sürekli iğne, sürekli iğne. Bundan kurtulmak istiyorlar. Son dönemde yeni çıkan birkaç ilaç sayesinde artık çok daha az iğne yapacağımızı düşünüyoruz. Daha doğrusu bunlar artık görünüyor. Yeni çalışmalar bunları gösteriyor. Bir de depo iğneler, yani bir iğne yapacağız veya bir implant takacağız. Bunu sürekli doldurup boşaltma yapabileceğiz. İşte bittiği zaman tekrar iğne yapmadan oradan kenardan doldurabileceğiz. Böyle çalışmalar var ve bunlar artık sesleri geliyor. Yakın zamanda gelmesini bekliyoruz. En azından bu hastalar sürekli her ay iğne olayım, 2 ayda bir iğne olayım sıkıntısından bir nebze de olsun kurtulabilecekler. Üçüncü bir grupta bu sarı noktada özellikle eriyen grup. Biz bunu esasında bizim kendi aramızda coğrafik atrofi diyoruz. İşte bunlarda da yeni ilaçların geleceğini artık başvuruları yapılıyor. Artık ufukta gözüktü dünyada ilk defa ve bu şekilde de en azından bir tedavi şansı, ilerlemesini yavaşlatma veya durdurma şansı verebileceğimizi umuyoruz. Önümüzdeki dönem çok daha umutlu olacak diye düşünüyorum sarı nokta hastaları için. Bir diğer konuda taktığımız çeşitli yöntemlerle taktığımız büyüteç sistemleri. Bunlar sayesinde de uygun olan kişilerde en azından bir nebze okumayı sağlatmak mümkün olabiliyor. Bence bu da kaçınılmaması gereken bir yöntem, bilinmesi gereken bir teknoloji.